Asli kaynakları içerisinde ayet ve hadislerin yer aldığı ilahi bir hukuk sistemi olan İslam hukuku, diğer hukuk türlerinden bağımsız ve şahsına münhasır olarak ortaya çıkmış, hukuka ihtiyaç duyulan her alanda ayrıntılı bir şekilde hükümler düzenlemiştir. Devletler hukuku gibi uluslararası hukukun yanı sıra anayasa, idare, maliye, ceza gibi kamu hukuku sahalarında şahıs, aile, miras, borçlar ve ticaret gibi özel sahalarda da kurallar getirmiştir. Realist bir sistem olan İslam hukuku, dünyanın bir gerçeği olan savaşı da kurallarla düzenleme yoluna gitmiştir. Bin yılı aşkın bir süre İslam hukukuna dayalı olarak idare edilen Türk devletleri yapmış oldukları savaşları da bu hukuk çerçevesinde gerçekleştirmiştir. Bu sebeple İslam savaş hukuku en azından temel prensipleriyle bilinmeden Türk İslam tarihinde yapılan savaşların meşru sebepleri tam olarak anlaşılamayacak, neden ve ne için savaşıldığı hususunda da yanlış fikirler ortaya çıkacaktır. Bu videomuzda İslam hukuku çerçevesinde Türk İslam devletlerinde savaşmanın şartlarından, ganimetlerden ve savaşta esir alınanların durumlarından söz edeceğiz. Şimdi hazırsanız dikkatli bir şekilde videomuzu izleyelim. Tarih içinde yapılan birçok savaş, istila, baskı, zulüm, ganimet, sömürgecilik gibi meşru olmayan gerekçelerle yapılmıştır. İslam terminolojisi, Müslümanların ilayı kelimetullah uğruna yapmış olduğu mücadeleyi bu gayrimeşru mücadelelerden ayırabilmek için savaş terimi yerine cihat veya gaza terimini kullanmıştır. Cihadın sözlük manası çalışmak ve mücadele etmek demektir. Geniş manasıyla ise cihat, insanları İslam dinine çağırmak, insanların bu çağrıyı işitmelerine ve işitenlerin iman etmelerine engel olan diktatörlerin orduları ile yapılan silahlı mücadeledir.
Bir başka ifadeyle cihat, İslam düşmanlarına karşı adaleti sağlamak ve haksızlığı gidermek için yapılır. Bu sebeple cihadın en temel gayesi zulmü önlemek ve barışı tesis etmektir. İslam savaş hukukuna göre öncelikle başvurulması gereken yöntem barıştır. Zira bir ayeti kerimede mealen sulh hayırlıdır denmekte, bir başka ayeti kerimenin mealinde ise düşmanlar sulhe meylederse sen de meylet buyrularak barış teşvik edilmektedir. Bu yollardan fayda sağlanmazsa, eğer düşmanlarınız sizden uzak durmaz, sulh teklif etmez ve ellerini çekmezlerse onları yakalayın. Rastladığınız yerde öldürün. İşte onlar üzerinde size açık bir hak verdik. Mealindeki ayette görüldüğü üzere harbin caiz olacağı anlaşılmaktadır. Bu uğurda cihad edenlere de büyük mükafatlar vaat edilmiştir. Bir ayeti kerimede mealen, artık dünya hayatı karşılığında ahireti satın alanlar Allah yolunda savaşsınlar. Kim Allah yolunda savaşıp da öldürülür yahut zafer elde ederse ona pek büyük bir mükafat vereceğiz buyrularak cihad eden kimsenin sonsuz hayatını kurtaracağı ifade edilmiştir. Ancak İslam savaş hukukuna göre savaşmanın meşru olabilmesi için bazı şartların olması gerekmektedir. Bu şartlara maddeler halinde göz atalım. bir. Harbe devlet karar verir ve harbi de devletin ordusu yapar. Fertlerin hükümetin emri ve onayı olmadan harp etmesi caiz değildir. Hangi isim altında ve hangi gerekçeyle olursa olsun şahısların bu faaliyetleri hukuken meşru değildir ve cihat statüsünde sayılmaz. iki. Harp, meşru müdafaa gerekçesiyle yapılabilir. Nasıl ki hukuken fertlerin meşru müdafaa hakları varsa, devletlerin de kendilerini müdafaa etme hakları vardır. Var olan bir tehdidi savuşturmak için müdafaa harbi yapılabileceği gibi, bu tehlikenin önüne erkenden alabilmek adına taarruz harbi de yapılabilir. üç. Zulüm altındaki insanların yardım çağrılarına dayanarak da harp yapılabilir. Zira İslam dinine göre insan mukaddes bir varlıktır. Zulüm yasak olduğu gibi zulme engel olmak da vazifedir. Bu sebeple İslam devleti, zalim bir devletin zulmünü engellemek için cihada çıkabilir. dört. Bir gayrimüslim hükümet, ülkesinde İslamiyet'in işitilmesine engel oluyor veya işitenlerin Müslüman olmalarına izin vermiyor ya da ülkesinde yaşayan Müslümanların ibadetlerini yerine getirmelerine engel oluyorsa bu devlette harp etmek meşrudur. Zira burada esas alınan insanların temel hak ve hürriyetleri içerisinde yer alan din hürriyetidir. beş. Gaza başlamadan önce karşı tarafa Müslüman veya zımmi olmaları hususunda davet yapılmalıdır. Düşman bunu kabul ederse harp caiz olmaz. Nitekim fıkıh kitaplarında böyle yapılmalıdır ki Düşman, Müslümanların toprak veya mal kazanmak arzusuyla savaşmadıklarını görsün şeklinde ifade edilmiştir. Bu çağrı yapılmadan saldırılırsa ölen kişiler için diyet ödenmesi gerekir. Ancak bu çağrı sadece taarruz harpleri için yapılır. Müdafaa harplerinde böyle bir çağrının yapılma şartı yoktur. altı. Harbe başlamadan önce düşmanla mücadele edilecek güce ulaşmış olmak gereklidir. Zira ayet-i kerimede mealen kendinizi elinizle tehlikeye atmayın buyurulmaktadır. Ayrıca mağlup olacağını anlayan kimsenin geri çekilmesi caiz olduğu gibi saldırırsa kesin olarak öldürüleceğini bilen birisinin de saldırmaması caizdir. yedi. Arada barış anlaşması olan devletler ile harp yapılmaz. Eğer umumun menfaati gerektiriyorsa sulh anlaşmasının bozulduğu önceden bildirilmelidir. sekiz. İslam devletinin kaidelerini tanıyan gayrimüslim tebaa ile harp yapılmaz. Ancak bu vatandaşlar anlaşmayı bozarlarsa harp caiz olur ve savaş hukuku işler. Esir edildiklerinde öldürülebilir veya köle yapılabilirler. Malları da ganimet olur. Maslahat gerektirirse kendileriyle tekrardan anlaşma yoluna gidilebilir. Bunlara ilave olarak şu bilgilere de yer vermek gerekir. Cihat yalnızca gayrimüslim düşman devletlerine karşı yapılmaz. İslam dinini terk edip İslam devletlerine karşı düşmanca tavır alanlara, yani mürtetlere karşı da yapılır. Ancak bu kişilere karşı hemen saldırılmaz. Öncelikle bunlara nasihat heyetleri gönderilir, neden dinden döndükleri sorulur, şüpheleri giderilerek İslamiyet'e dönmelerine çalışılır. Bu mümkün olmadığı takdirde kılıçla cihat yoluna gidilir. Osmanlı-İran harpleri esnasında Doğu Anadolu bölgesi için Şeyhülislamlık tarafından bu hüküm verilmiştir. Meşru hükümete karşı ayaklanan isyancılarla da harp etmek caizdir. Ancak bu isyancılara karşı kılıçla mücadeleden önce itaate davet etmek gereklidir. Kendilerine isyana sevk eden sebepler araştırılarak gerekirse ıslah edilir. Bunlar mümkün olmazsa ölümüne mücadele edilir. Zira söz konusu olan devletin bekası ve milletin nizamıdır. Meşru müdafaa kapsamında başka bir Müslüman devletle harp etmek de meşru sayılmıştır. Bunun yanı sıra dini ve siyasi zaruretler Müslüman bir devletle savaşmayı gerektiriyorsa bu da cihat statüsünde kabul edilir. Zira bu durum zaruretler yasakları mübah kılar. İslami kaidesine dayanmaktadır. Ancak Müslüman iki devletin harbi sonucu mağlup olanların canlarına ve mallarına dokunulmaz. Köle yapılamaz. Önceki mülkiyet aynen devam eder. Mağlup devlete ait araziler galip devlete geçer ancak ganimet sayılamaz. Bu noktada ganimet hakkında bilgi vermekte fayda vardır. Harp Müslümanların lehine biterse menkul ve gayrimenkul mallar ile öldürülmeyen veya mübadele edilmeyen esirler savaş ganimeti sayılır. Kur'an-ı Kerim'e göre ganimetin beşte biri Hazreti Peygamber'e, peygamberin akrabalarına, yetimlere, fakirlere ve parasız yolculara aittir. Osmanlı Devleti'nde Hazreti Peygamber'e ait olan bu hisse Şafii mezhebi tatbik edilerek hükümdara verilirdi. Ganimetin beşte dörtlük kısmı ise harbe katılan mücahitler arasında taksim edilir. Ayrıca her asker öldürdüğü düşman askerinin silahına ve diğer eşyalarına sahip olur. Şehidin hissesi ise mirasçılarına verilir. Ayrıca hükümdar askeri harbe teşvik etmek için yağma sözü verebilir. Muharebenin ardından şehir yağmalanabilir. Nitekim Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra askere yağma izni vermiştir. Bu esas ve usuller Kuranı Kerim, Hazreti Peygamber'in ve halifelerin tatbiki ile belirlenmiştir. Harpte ele geçirilen esirler üzerinde hükümdar, maslahata göre hüküm verebilme hakkına sahiptir. Esirler içerisinde eli silah tutanlar öldürülebilir, düşmana esir düşmüş Müslümanlarla değiştirilebilir, ihtiyaç duyulması halinde fidye karşılığı serbest bırakılabilir ya da köle yapılıp ganimetlere dahil edilebilirdi. Bu şekilde ele geçirilen esirlerin beşte biri devlete, beşte dördü gazilere ait olur. Düşman eğer esir alınmadan önce teslim olmuş ise ölümden kurtulur. Eğer esir alınmadan önce Müslüman olmuşsa kölelikten de kurtulmuş olur. Esir düştükten sonra Müslüman olmuşsa fidye karşılığı iade edilmekten veya değiş tokuş için tekrar gayrimüslimlere verilmekten kurtulur. Ancak kölelik statüsü değişmez. Esirlerin hakkında hüküm verilinceye kadar insani muamele yapılması zorunludur. Zulüm ve işkence yasaklanmıştır. Hazreti Peygamber bir muharebede esirlerin güneş altında bekletildiğini görünce bunu yasaklamış ve hepsinin gölgeye alınmasını buyurmuştur. Bunların yanı sıra esirler arasında anne ve çocuğu ayırmak da doğru görülmemiştir. Mağlup olan devletin savaşa katılmayan halkı ise ya ülkeyi terk ederler ya da anlaşma yaparak zımmi yani İslam devletinin vatandaşı olarak yaşamayı kabul ederler. Bu anlaşma gereğince gayrimüslimlerin canı, malı, ırzı ile diğer hak ve hürriyetleri İslam devletinin güvencesi altına alınmış olur. İslam devleti kendi halkı olarak yaşayan gayrimüslimleri vediatullah yani Allah'ın kendisine bir emaneti olarak kabul eder. Cenab-ı Hakk'ın farklı dinlere mensup olan insanların idaresini onlara karşı adil davranacaklarından emin olduğu için Müslümanlara verdiğine inanılır.
Savaş esnasında yapılması yasak olan bir takım fiiller de vardır. Harp etmek için ağaçlar kesilemez, sular zehirlenemez, tarım arazileri zedelenemez. Ancak bunlar genel prensipler olup, zaruret ortaya çıktığı durumda hükümdarın emriyle aksi yapılması da mümkündür. Bunların yanı sıra düşmana işkence yapılamaz, savaşmayan ve tehlike oluşturmayan kimseler öldürülemez, hayvanların uzuvları kesilemez, namus ve şereflere tecavüz edilemez, harp esirleri kalkan olarak kullanılamaz. Bu bilgiler ışığında İslam devletlerinin savaşları ne toprak için, ne ganimet için, ne de kuru bir cihangirlik davası için olmuştur. Onların savaşları ilahi kelimetullah'ı yeryüzünde hakim kılmak, zalimin zulmünü durdurmak, mazlumun yardımına koşmak, insanlar arasındaki fitneyi sonlandırmak gayesiyle olmuştur. Her savaştan önce mutlaka şeyhülislamlık makamından fetva alınmış, din emretmedikçe kılıçlar kınından çıkmamıştır. Allah yolunda mücadele etmenin nimetlerinden faydalanmak ve üzerlerine yazılı olan gaza vazifesini yerine getirmek isteyen Müslüman hükümdarlar hayatlarını cihat ve gaza uğrunda geçirmişlerdir. Videomuzu bu hükümdarlardan olan Muhammed Alparslan'ın Malazgirt Savaşı'ndan önce ordusuna yapmış olduğu şu konuşmasıyla sonlandırıyoruz.
Askerlerim, yiğitlerim, bugün burada ne emreden bir sultan ne de emir alan bir asker vardır. Bugün ben sizlerden biriyim ve sizlerle birlikte savaşacağım. Bugün burada Allah'tan başka bir sultan yoktur. Biz ne kadar az olursak olalım, düşman ne kadar çok olursa olsun, bütün Müslümanların zaferimiz için dua ettikleri şu anda kendimi düşman üzerine atacağım. Ya zafer kazanırız ya şehit olarak cennete gideriz. İsteyen benimle gelsin, isteyen geri dönsün. Ben memleket için, İslam için ölüme koşuyorum. Beni takip edenler ve kendilerini Yüce Allah'a adayanlardan şehit olanlar cennete, sağ kalanlar ise ganimete kavuşacaklardır. Ayrılanları ahirette ateş, dünyada alçaklık beklemektedir. Allahu Ekber!
Daha sonra atından iner, secdeye kapanır ve şöyle dua eder.
Ya Rab, seni kendime vekil yapıyorum. Azametin karşısında yüzümü yere sürüyor ve senin uğrunda savaşıyorum. Ey Allah'ım, niyetim halistir. Bana yardım et. Sözlerimde hilaf varsa beni kahreyle.
Tarihi hakikatlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir. Ayrıca Tarihi Hakikatler gazetesini sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.